Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uçak Steve uçak Steve yapacağız. Bakın çok hızlıyım. Ay. Şöyle. Merhaba. Evet arkadaşlar. Şimdi uçak alacağız. Uçuyoruz, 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 uçuyoruz. Kalkmaya hazır, kalkın. İn, piste iniyor. Arkadaşlar bakın o kadar hızlıyı nasıl yapıyorum söyleyeyim. İlk önce işte yaratıcı moda geçiyorsunuz ve zıplama tuşuna çift tıklıyorsunuz. Ve yürüme şeyine de çift tıklıyorsunuz. Ama sadece de önde geçerli bu. Ve böyle bu kadar çok hızlı olabiliyorsunuz. Ve yerdeymişsiniz gibi oluyor. Bakın şu anda tam yerdeyim. Ayaklarımı göstereyim. Tamam. Hop, şimdi uçağımızı yapıp videomu bitiriyorum. Kalktık. Tamam arkadaşlar. <clears throat> Şöyle. Po. Mü. Mü. Evet bence de mü. Her şey görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.